Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili Hafik ilçesi Gedikçayır Köyü Muhtarı Cemil Erzincan ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve bölgenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Ee, öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun efendim.
Ne zaman muhtar seçildiniz?
yedi Haziran'da hükümet seçimiyle birlikte muhtar seçildim.
Ara seçimlerde, ara muhtarlık seçimlerinde muhtar seçildi.
Evet, ara seçim. Evet.
Daha önceki muhtar neden görevden mi alındı efendim?
Önceki muhtar oturumu dolmadığı için birinci azaya geçti. Birinci azadan sonra da muhtarlık bana seçim yapıldı, bana geçildi.
Seçim yapıldı. Karşına da çıktım efendim yedi Haziran'da.
Ee, bir aday çıktı.
Kaç oy farkla seçildiniz?
Ee, o beş oy aldı, ben on beş oy aldım.
on, yani on oy fark attınız. Yani yirmi seçmenimiz var sayın izleyiciler.
Evet, öyle bir şey. Evet.
Evet, köyümüz kaç haneden oluşuyor efendim?
Köyümüz şu anda e, yazın on hane, kışın da üç hane kalıyor. Bir de mezram var.
üç haneymiş. Mezrada kimse kalmıyor.
E, mezrada işte o da on on iki hanedir. O da yazın on on iki hane oluyor. Kışın da kimse kalmıyor. Bekçi tutuyorlar.
Evet.
Öyle bir durum oluyor.
Köyler neden boşalmış efendim? Önce bunu soralım.
Köyler önce köylere ilgilenilmediğinden, kırsal kesimden, hayvancılıktan veyahut e, hububat şeyinden dolayı e, yol, altyapı, üst yapı her çeşit şeyden çoğu köyler göç vermiştir. İşsizlikten dolayı e, büyük şehirlere göçmüşlerdir.
Evet. Hizmet yapılmadığından. Doğru mu efendim?
Evet, hizmet yapılmadığından.
Evet. Ee, o bir mezranın yolunda toprak. Burası da toprak mucurlanmış.
Evet, evet, evet,
Bu mucur daha tehlikeli. Araç bir fren yaptığında sayın izleyiciler mucur daha çok tehlikeli oluyor. Doğru mu efendim?
evet. Benim bir ricam var.
Buyurun efendim.
Bu iki köyümüzde me- asfalta mesafemiz e, üç yüz dört yüz metre iki köyünde mezramında.
Yakın. Evet.
Bunun yani asfaltlanması köyün içine kadar.
İstiyoruz. Sayın izleyiciler, yani muhtar arkadaşımızın iki, ya bu köyü, orası da mezrası, orası da köy gibi.
Evet,
Ee, ana yola, grup yoluna üç yüz metre, orası da üç yüz metre ya da en fazla dört yüz metre gelir.
evet,
Yani toplamda yedi yüz metrelik bir asfaltsız toprak yol var sayın izleyiciler. Ama diğer tarafı ham toprak. Burası yine mucurlanmış. Ee, biz mutlaka e, asfaltsız köy yolu kalsın istemiyoruz. Size de gösterdik az önce. Doğru mu efendim? A-, köy yollarının asfaltlanması için Türkiye'de e, mücadele ediyoruz sayın izleyiciler.
evet, evet.
İşte başka Türkiye'de köyleri ziyaret eden gazeteci de yok. Her gittiğim yere soruyorum. Hiç gazeteci geldi mi efendim?
İlk olarak geldi.
Evet.
İlk olarak sizi gördüm burada gazeteci olarak.
Evet. Bizim amacımız işte hizmette unutulan köyleri hizmet yapılmasını sağlamak için hem kamuoyunu hem görevlileri Hareket ettirmek. Muhtar arkadaşımız emekli devlet memurluğundan, doğru mu efendim?
Evet, evet.
Devlet demir yollarında e, kaç yıl çalıştınız efendim?
Evet. otuz yıl.
otuz yıl çalıştı. Emekli oldu, geldi köyüne yerleşti. Baktı ki köy bıraktığı gibi aynı toprak duruyor.
Evet.
E, köyün içine girdik. Aracımız e, en son evin oradan çıkmadı. Orada biraz ıslanmış, oraya su akmış sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Yani e, yolun uzunluğu da iki yüz metre. iki yüz metreye biz mutlak parke taşı döşenmesini istiyoruz. Artı köyün içine girdik.
Evet. Altyapı.
Altyapı yok, koku var. Yani fosettik çukuru dolmuş galiba bir iki tane şeyin, hanenin.
Evet.
E, köyün içinde pis bir koku var sayın izleyiciler. E, şoför arkadaş dedim hemen çıkalım dedim. E, kokudan rahatsız olduk ama biz çıkıp gittik. Buradaki vatandaşlarımız burada ikamet ediyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Buradakilerin sıkıntısını öğrenmenizi istiyoruz yani sayın izleyiciler.
Evet.
Yani e, çok bir pis bu koku insanın beynine işliyor. Onun için mutlaka e, altyapıların yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim? Sokaklar iki yüz metre uzunluğunda bir sokak var burada. Bu, bu ma, şu, e, Gedikçayır köyünde sayın izleyiciler.
Evet.
Diğerisi de Tekel, ne Tekeli mezrası mıydı?
Terekli mezrası.
Terekli mezrası. Ee, orada da işte ona yakın hane var. Genelde işte burada Sivas'ın genel sorunlarından bir tanesi de bu sayın izleyiciler. Hizmetler olmadığı için genelde vatandaşlarımız büyük şehirlere gitmişler. İstanbul, Ankara, Sivas gibi değil mi efendim?
Evet.
Gitmişler. Köylerde genelde yaz aylarına geliyor vatandaşımız. Şimdi de ekim zamanı e, tarlasını sürüyor, buğday ekiyor değil mi efendim?
Evet. Evet.
Buğdayını ektikten sonra çekip gidiyor. Diyor ki kış aylarında zaten burada kış çok çetin geçiyor.
Evet. Çetin geçiyor.
Yolda çamur olduğu için araçta çıkmıyor. Traktör dahi çıkmıyor diyor arkadaşımız o.
Araç da çıkmıyor.
Diğer arkadaşımız. Yalnız yalnız al muhtar Ali Çelik.
Evet.
Traktör. Bizim iki bin on bir model aracımız sayın izleyiciler. Ya yağmur yok. Yaş kuru, kuru yolun yolu. Ancak zemin çok gevşek olduğu için araç patinaj yaparak zorla köyün içinden hareket ettik.
Evet.
Bunu da bir belirtmek istiyorum. Evet muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Köy konağına e, yeni biz çalışma yapıyoruz. Köyün tuvaletleri bin dokuz yüz altmış beşten bu yana aşağı yukarı kırk yılda köy okulu kapalı. O iki bin on dörtte köy konağına dönüştürüldü ama daha yeni yeni faaliyete geçiriyorum. Köyün konağının tuvaletlerine su bağladım. Lavabo taşı, tuvalet taşı hepsini koydurdum. Suyunu bağladım. Köy içinde, köy konağının içinde de çalışmalarımız önümüzdeki sene devam edecek.
Evet, bir de çevre düzenlemesini yaptırırsanız gördüm oraya V C yazmışsınız arka tarafta.
Evet. Evet, evet.
Yani badanasını boyasını yapmış arkadaşlar.
Evet.
Muhtar arkadaşımız işte.
Özel idaremiz, özel idaremiz de bize yardımcı oluyor. Boru falan verdi, menfez boruları.
Evet.
O da yardımcı oluyor sağ olsunlar oradaki amirler, müdürlerimiz.
Evet. Şu, bir de şunu belirtmek istiyorum sayın izleyiciler. İşte on hanenin altına düşen köyleri genelde e, kapatıyorlar. İşte köylerin kapanmaması için önce hizmet yapılmalı, yolları yapılmalı, altyapısı, kanalizasyonu, parke taşı döşenmeli ki emekli olan vatandaş, işte muhtar gibi vatandaşlarımız da köye gelsin, yerleşsin, köyler canlansın değil mi efendim?
Evet, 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 evet,
Evet, birinci amacımız bu sayın izleyiciler. Yani köylere hizmet yapılmalı.
Emekli olan vatandaşlarımız en azından köye özlem duyuyor. İşte belli bir yaşa geliyor muhtarım gibi altmış üç yaşına gelmiş muhtarımız veya işte yetmiş yaşında vatandaşımız emekli oluyor, geliyor. Köyüne yerleşmek istiyor. Çünkü burada doğdu büyüdü. Doğru mu efendim? Bu özlemi var yani.
E, evet, burada doğduk, büyüdük.
Her toprağında, taşında, bir ağacında ne hatırası var.
Evet, evet, evet,
Mutlaka köylerin canlanması için biz hizmetlerin yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
evet,
İşte Hafik'te bugün ikinci iki köye uğradık. İkisini de yolu toprak sayın izleyiciler.
evet,
Üzüldük. Hiç e, e, sokaktan gidilmiyor buraya. Yani yürünmeyecek halde gelmiş.
evet,
Aman dedim aracın altı değmesin. Yani bir, e, arık olmuş sokağınızın içi değil mi?
evet, evet.
Gedikçayır'ın içine girdik sayın izleyiciler. Yani çok zor araç gitmesi. Yani iki yüz metre uzunluğunda bir sokak var ancak araç gitmesi zor. Mutlaka yapılmasını istiyoruz. E, hiç çocuk var mı efendim?
Nasıl yani?
Çocuk var mı şeyde köyde?
Köyde şu durumda emekliler, çocuk yok.
Hiç çocuk yok.
Evet, çocuklar gurbetten geliyor, yazları geliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yazları şenlik oluyor.
Yazda işte yazları geliyorlar. En azından bu köy konağının önüne bir çocuk parkı yapılsın değil mi? Çocuklar geldiğinde oynaması için cezbedici olur.
Evet, yapılsın. E, Köy konağı,
Geliyor çocuklar, oynayacak yer yok.
evet, köy konağımıza da daha yeni yeni sandalye, masa, tencere, şu bu kıvır zıvır e, vatandaşların yardımıyla e, şey yapıyorlar, vatandaşlar alıyor.
Evet.
Ufak tefek yardım yapıyorlar.
Evet.
İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz biz de.
Evet, yani halkın yardımıyla sayın izleyiciler, muhtarım köyü canlandırmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Ee, işte dediğimiz gibi devlet memurluğundan emekli.
Yani iki köyümüzü de, Terekli'yi de burayı da.
Terekli'den Gedik, e, e, Gedikçayır köyünü de canlandırmak istiyor.
Evet,
Burada da hem köy vatandaşlarının hem devlet tarafından yardım olmasını istiyoruz.
evet.
Evet muhtarım, başka var mı herhangi bir sorunumuz? İçme suyumuz var mı?
Vallahi e, içme suyumuz var, şebeke suyudur.
Yeterli mi?
E, şimdilik yetiyor ama ileride köy, mesela bu sene iki ev yapıldı. Önümüzdeki sene birkaç ev bizim köye.
Terekli'ye mi yapıldı? Buraya da yapıldı mı?
Evet, buraya da yapıldı.
Evet.
İki tane ev yapıldı.
Evet.
İki üç ev daha yapılırsa su sorunumuz olacak. Yani su payımız.
Evet. İşte ne dedik? Köyler eğer hizmet gelirse köyler geri tekrar eski canlılığına döner. Bak iki ev yapılmış.
Evet, evet.
Ee, dün Topulyurt'a gittik. Yıl Sivas Yıldızeli'nde her her yıl on ev yapılıyor Süleyman Bey dedi. Şu anda yüz, e, iki yüz nüfusu olmuş köyün.
E, orayı biliyorum, ben o köyü biliyorum.
Ee, oradan tren istasyonu geçiyormuş.
E, biliyorum, ben orayı biliyorum.
Geçmişsindir oradan. Evet. Tren hattı geçiyor. Sayın izleyiciler çok güzel insanlar. Evet. E, sosyal bir alanımız var. Köy konağımız yapılmış. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı muhtarım?
Vallahi bir de başka konu, şu bizim göl var, turnalar var, bir sürü şey var. Avcılar yasak levhası olduğu halde avcılar her zaman rahatsız ediyor. O hayvanları vuruyorlar gece karanlığından. Jandarmaya bildiriyoruz. Jandarma kovalıyor ama yine de geliyorlar.
Evet. E, e, Göl derken sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız örnek bir hem vatandaş, bırak yani muhtarlığı, işte örnek bir vatandaş. Orada göle yakın yerde e, anız yakmasından dolayı yangın çıkmış. Kendisi de bir komşuyu da alarak, önce sen gittin değil mi? Komşu sonradan geldi.
Evet, önce ben gittim.
Evet, oraya yangını müdahale ederek söndürdü. Çünkü o göle ulaşsa e, canlılar yanmasın.
E, ulaşmasın, canlılar yanmasın.
Çünkü o yanan yerde de işte ne dedi? Yılan var, böcek var, şu var dedi.
Evet.
Yani insan, yani bırak insanları, hayvanları, canlıları da düşün, düşünen bir vatandaşımız.
Gölde gölde on beş çeşit kuş var.
Biz bu, evet, on beş gölde de on beş çeşit kuş var. Yani bak burada muhtarımız ne yapıyor? Börtü, böcek ve yılanı düşünerek e, yangına müdahale ediyor.
Evet. Evet.
E, her tarafı siyah içerisindeydi arkadaşlar. E, yanında da bir sonradan bir köylü vatandaşımız gelmiş. E, bizi aradığımızda dedi ki şöyle yangın söndürmeden geliyorum Süleyman Bey, şuradayız dedi.
Evet.
Biz de gittik kendisine aldık. İşte Türkiye'de örnek bir vatandaşımız ve muhtarımız sayın izleyiciler.
Sağ ol.
Biz e, iş, işte tüm Türkiye'deki siyasilerin de bu düşüncede olmasını istiyorum. Karşımızda bir canlı var, insan.
Evet.
Börtü böcek yılan da değil. O nedenle hiçbir cana kıyılmasını istemiyoruz.
Eyvallah.
Buradan tüm can, terör odaklarına da sesleniyorum. Bu dünya hepimize yeter.
Evet.
Hiçbir paylaşamayacağımız bir konu yok. Hepimiz kardeşiz.
Evet.
Kardeşlik üzerine söylediğim şu ş-, e, şiirimi burada da okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolar uçar gider kül gibi.
Evet.
Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim.
Evet.
Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Yani hiçbir canlının hayatına son vermememiz lazım. Neticede can taşıyor. Hiçbir insan ben şurada doğacağım, ben burada doğacağım şansı, şansı yok. İnsanları Allahu Teala nerede takdir etmişse orada doğuyor.
Evet.
Annesi babası hangi dili, ırkı, mezhebi de yetiştiriyorsa o, onu öğreniyor.
Doğru efendim. Evet. Evet.
Onun için her türlü ayrımcılığa karşılıyız.
Evet.
Tek Türkiye'de değil, dünyadaki bütün topraklar bütün insanlığa yeter. Neyi paylaşamıyoruz?
Evet.
Kardeşçe, barışça yaşayalım ama öncelikle Türkiye'de birlik, beraberlik olmasını istiyorum.
Evet.
Muhtar arkadaşımın düşüncesine siyasileri davet ediyorum.
Evet.
Börtü, böcek ve yılanlar ölmesin diye yıla, e, yangına koşarak müdahale etti.
Ölmesin. Üç saat müdahale ettik.
üç saat orada çalıştı.
Jandarmaya da haber verdik, itfaiyeye de haber verdik.
Evet, gerekli yerlere de bilgi vermiş sayın izleyiciler. İşte biz her zaman söylüyoruz. Mesela orman köylüsüne ilk önce orman köylüsü müdahale ediyor yangın falan çıktığında.
Evet.
Orman köylüsüne de sahip çıkılmasını istiyoruz. Biz kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza devletin sahip çıkmasını istiyoruz. İşte özverili bir vatandaş, örnek muhtarımız sayın izleyiciler.
Eyvallah.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi bugün de Sivas ili Hafik ilçesi Gedikçayır Köyü Muhtarı Cemil Erzincan ile Röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim. İlk kez siz köyümüzü